Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15-21 Kasım haftası balık ve yükselen balık burçları neler bekliyor onlardan bahsedelim. Tutulma haftasındayız arkadaşlar. 19 Kasım Cuma günü Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi tutulmaları önemsiyoruz. Astrolojik anlamda kadersel gördüğümüz olaylardır arkadaşlar tutulmalar. Hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi karşımıza çıkartır. Bunu bizim değiştirmeye çalışmamız, farklı kararlar almaya çalışmamız pek bir işe yaramıyor. Bizim sadece o değişimi kabul edip hayatımıza adapte etmemiz gerekiyor aslında. Bu bir ay tutulması olduğu için duygusal anlamda iniş çıkışlı bir süreci gösteriyor olacak arkadaşlar. Boğa burcunda olduğu için para ve finans birincil öncelik halini alacaktır. Diğer taraftan bu tutulma Algol isimli sabit yıldızla kavuşum halinde. Astrolojik olarak çok sevdiğimiz bir yıldız değil. Hep böyle zorlu şartları, koşulları, kriz yaratan unsurları ve kayıpları ifade eden bir yıldız. Dolayısıyla hani tutulmayla Algol'ün kavuşum yapıyor olması da hani biraz böyle bizi zorlayan şart ve koşullarla yüzleşmek durumunda kalacağımızı aslında ifade ediyor. Şimdi Boğa burcu, siz balık burçları adına arkadaşlar yakın çevreniz, iletişimde olmuş olduğunuz kişiler, satış pazarlama konuları, yetenekli olduğunuz alanlarda kendinizi gösterdiğiniz konular, eğitimle alakalı olan meseleleri ifade eden alanınız. Aynı zamanda dijitali, interneti, teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konularını da ifade ediyor. Bu alanda bir tutulma olması arkadaşlar lokalize olmaktan çıkıp biraz daha böyle hani globalizasyona yönelmeniz yönünde etkileri belki barındırabilir. Çok basit bir örnek vereyim. Belki eğitim alıyorsunuz üniversite, yurt dışından eğitim alma yönünde belki kararlar almalısınız veya bununla ilgili belki fırsatları kollamalısınız diyebilirim. Veya işiniz, çalışmış olduğunuz ortam sadece hani e-ticaret sitesi sadece bizim ülkemiz içerisinde var. Artık bunu daha global halde düşünmeniz gerekebilir gibi hani bu örnekleri çoğaltabilirsiniz aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi bu bir tutulmayla geleceği için şart ve koşulları zaten sizin karşınıza gelecektir. Dediğim şey şu, bunu zaten kabul edip hayatınıza adapte etmeye çalışmanız size fayda sağlayacaktır. Bu tutulmaya Plüton'un pozitif yönlü bir etkileşimi var. Plüton içinde bulunduğumuz dönemde Oğlak Burcu'nda, dolayısıyla sizin adınıza sosyal çevrenizden, arkadaşlık ortamlarından, böyle otorite olarak görmüş olduğunuz kişilerden alacağınız destekleri ifade ediyor. Venüs-Uranüs arasında pozitif bir etkileşim var. Bu da bunu destekleyen bir etki aslında. Hani sizin gelirlerinizi arttıran, yeni tanıştığınız kişiler, yeni hani ortaklık kurma fırsatınızın olabileceği şart ve koşulları da aslında sunabilir size. Dolayısıyla hani orada gerçekleştireceğiniz ortaklık artık finansal şart ve koşullarınızı toparlayabilmek konusunda size fayda sağlayacaktır diyebilirim. Jüpiter'in stresli bir etkileşimi var. Jüpiter Kova burcunda içinde bulunduğumuz dönemde hani burada bir takım kararlar alırken veya hayat sizin önünüze hangi şart ve koşulları çıkarttıysa oraya atılım göstermekte, o işi, o riski üzerinize almakta biraz çekimser davranabilirsiniz, çekimser kalabilirsiniz. Biraz endişeye açık bir durum ortaya çıkabilir. Ama burada Yapmanız gereken tek şey dediğim gibi o değişime karşı koymaktansa ciddi karar alıp o işin üstüne gitmenize gerektiriyor arkadaşlar. Söylediğim şey şu, bütün tutulmalar 2022 yılında Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek. Şu anda bu hafta yaşayacağımız tutulma sadece bu haftanın gündemi değil arkadaşlar. 2022 yılında aslında sizi neler bekliyor? Bu hafta bunun bir ön fragmanı gibi olacak. Ve dolayısıyla burada alacağınız kararlar veya yöneleceğiniz yol aslında önümüzdeki sene de sizin geliştirip büyütmek durumunda kalacağınız yol olacak. Buna ne kadar geç girerseniz o kadar zor adapte olursunuz. Dolayısıyla oradaki hayatınıza girecek değişimi olduğu şekliyle kabul edip buna göre kendinizi ayarlamaya çalışmanız her daim sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Güzel bir tutulma süreci olur sizler için. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili balık burçları.